Efendim Sanem, bir şey mi oldu?
Osman bana birkaç saatini ayırabilir misin? Senin çırağı bıraksan dükkanı.
Çırak yok da hemen kapatıp geliyorum. Can kalbini falan mı kırdı?
Yok, yok. Onunla ilgili değil. Yani adamı sorgulamaya odasına gidiyorum. İçimin yağları eriyor. Böyle tatlı tatlı cevaplar veriyor ki bana. Ben soracağım soruyu unutuyorum resmen. Ne yapacağım?
Sanem yapma ama bak böyle. Yani konuşmuştuk bunları.
Ne konuştuk? Ne konuştuk Osman? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Ne konuştuk seninle? Biliyorum. Beraber olmamız mümkün değil. Bu kadar yalan söyledim ona. Beni hiçbir zaman sevmeyecek. Her şeyin farkındayım ama dayanamıyorum ya.
Bekle hemen geliyorum seni almaya. Tamam. Bekle sen.
Ay dur, dur. O yüzden çağırmadım seni. Konu başka. Orgatti'nin fotoğraf çekimi varmış. Müşteri tutturmuş Osman olsun diye.
Hadi ya. Ha. Beğenmişler demek beni.
Vallahi oyunculuk hamurunda varmış Osman. Tebrik ediyorum arkadaşım seni. Geleceksin değil mi?
Ha, Leyla gelecek mi sete? Bu aralar uzak durmaya çalışıyorum ondan.
Operada küçük bir ekip olacak zaten. Sen neden ablamdan uzak durmak istiyorsun anlamadım.
Bana ilgisi yokmuş. Yani onu anladım. Neyse yüz yüze konuşuruz. Sanem. Candan uzak dur. Biraz mesafe koy ona.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi Osman? Tamam, tabii ki deneyeceğim. Deneyeceğim.
Hı. Bir sonraki soruyu alalım. Hazır etrafta kimse yokken.
Can Bey size ne kadar meraklıymışsınız sorgulanmaya.
Ya ben aslında bu gereksiz kısımları geçip bir sonraki level'a taşımak istiyorum olayı.
Bir sonraki level derken yani bu level'da kalsak...
Soruyu bekliyorum Sanem.
Soru, ne soracaktım? Ha, hatırladım.
Heh.
Şimdi nişanlım var diye albatros olduğunuzu söylemediğinizi söylediniz. Nişandan ayrıldığımı öğrendiğinizde neden albatros olduğunuzu itiraf etmediniz, söylemediniz?
Aa bak buna şaşıracaksın. Söyledim de sen duymadın.
Söylediniz mi? Evet. Ne zaman?
Kulübeye gittiğimiz gece dans ederken ben söyledim ama sen başını göğsüme koyup uyuyakaldın ve duymadın.
Başımı göğsüme koydum, dans da ettiğim, evet, evet. Biz o zaman hiç o konuya girmeyelim. Tamam ben cevabımı aldım, siz söylediniz, anladım ben.
Ya ben sana seve seve her şeyi anlatırım da böyle baş başa kalacağımız bir yere mi gitsek? Orada sen beni bir doya doya sorgulasan mı? Ha? Böyle bölük pörçük olmasın mı? Ha?
Ah, bence bölük pörçük olsun. Bu şekilde gayet iyi diye düşünüyorum. Çay eksik, çay mutlaka. Filtre kahve bitmiş, o da mutlaka alınsın. Ben o zaman kostümcüleri aramaya gidiyorum. Size çay falan da getiremem büyük ihtimalle. Çok işim var, çok işim var benim. Onları halletmem gerekiyor.